Şirin Elmas vardı. Ee, küçücük bir çocuk. Daha minnacık bir çocuktu. Ee, ve o çocukla ilgili bazı gelişmeler oldu. Ve bu gelişmeler de neydi? Minnacık bir çocuk kaybolmuştu. Maalesef e, bedeninde yapılan otopsi sonucu, kriminal çalışma sonucu, e, otopsi sonucunda Şirin Elmas'ın istismara uğradığı tespit edildi. E, bu haberle başlayalım. Anadolu Ajansı'nın haberine göre, tabii Halk T V'de vermiş bunu, Şişli'de otuz bir Ekim'de kaybolan ve Feriköy mezarlığında bulunan altı yaşındaki Şirin Elmas Hanelçi'nin öldürülmesiyle ilgili başlatılan soruşturma sürerken, soruşturma kapsamında yapılan incelemede kız çocuğunun cinsel istismara uğradığı belirlendi demiş. E, ne olmuştu? iki Kasım'da Feriköy mezarlığında öldürülmüştü. otuz bir Ekim'de kayıp ihbarı geldi ve ailesi bunun kaybolduğu başvurusunda bulundular altı yaşındaki Şirin Elmas için. E, gerekli arama çalışma, kurtarma çalışmaları yapıldı, araştırıldı ve daha sonra iki Kasım'da Feriköy mezarlığında cansız bedenine ulaşıldı. E, onun sonrasında ise e, kameralara bakıldı. Kameralarda e, kağıt toplayıcısı Mustafa Ören ile birlikte e, karşılaştığını, ilk karşılaşma görüntüleri de dün yayınlandı zaten. E, altı yaşındaki kız çocuğunu e, para karşılığında hani gel işte şuraya gidelim buraya gidelim deyip kandırıyor. Kandırdıktan sonra mezarlığa götürüyor ve orada istismar edip e, daha sonra katlediyor. Allah belanı versin, boğarak öldürüyor. Şirin Elmas Haniç'i biliyorsunuz, benim memleketlim, yani Şanlıurfalı. E, ve kendi memleketinde Şanlıurfa'da toprağa verilmiş. Evet, yani Mustafa Örün tarafından öldürülen altı yaşındaki Şirin Elmas Hanelçi'nin cinayetten önceki son görüntüleri ortaya çıkmıştı. Ee, Ören'in Şirin'i yanına alıp Feriköy mezarlığına götürdüğü ve cinayetten sonra tek başına aynı yoldan geri döndüğü görülmüştü. Ve kamera görüntüleri sonucunda da e, Şirin'i katlettiği bulunmuştu. Nasıl ve daha sonra da acaba cinsel istismar var mı yok mu diye tartışılıyordu. E, fakat e, yeni gelen rapor Şirin Elmas'ın istismara uğradığını tespit etti. Allah belanızı versin. Daha da gün yüzü göstermesin. Böyle insanları gerçekten nasıl toplum kendi içinde barındırıyor? Muhtemelen o yaratık da birilerinin komşusu. Birilerinin yanında belki sokakta işte çay içilen, sohbet edilen insan ya da insan görünümlü bir yaratıktı. Hayvan demiyorum çünkü hayvanlar bence onlardan çok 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 daha değerli. Her zaman yaptığımız duayı tekrar yaparım. Allah bu kötülerin ömründen alsın, kediye, köpeğe versin, hayvanlara versin, daha faydalı olur diye. Çünkü gerçekten hani nerede bak benimkiler yine kayıplar. Benimkiler bugün beni <laughs> rahat bırakıp böyle odaya çekilmişler, dinleniyorlar. Yani onlara bakınca, bir de şu yaratıklara bakınca nelerle karşılaşıyoruz maalesef. İşte küçücük çocuk. Badin'i alayım. Hatta Şirin Elmas'la ilgili bir iki cümle kursun. Sonrasında diğer konulara geçelim. Hoş geldin Badin.
Hoş bulduk Mustafa Hocam. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen?
Nasıl olalım? Yani Türkiye'de biliyorsun gün geçtikçe yani biz kadın hakları diye konuşuyorduk. Aslında en büyük çocuk haklarıymış. Yani düşünsenize Elmas, Narin Güran, Sıla Bebek.
Evet.
Yani bu kanalda ilk Şirin Elmas'ı andığımız zaman demiştim kesinlikle sadece iki yüz liralık bir durum değil. Bunun içerisinde cinsel istismar olduğunu da söylemiştim. Aileyle bir sorun olduğunu da dile getirmiştim. Nitekim ailevi sorun da ortaya çıkacak. Yani cinsel istismar, ben burada söylemiştim yani. Demiştim bak bu işin içerisinde cinsel istismar da var, sapkınlık da var söylemiştim. Üzülüyoruz, işin gerçeği bu. Yani düşünsenize ya altı yaşında bir kız, ailenin de sorunu bak. Aile de burada suçlu. Yani savcılığın sadece istismar taraf boyutuyla değil, aileyle yargılaması gerekiyor. Çünkü gece bire kadar senin kızın eve gelmemiş. altı yaşında bebek diye nitelendirdiğimiz bir kız eve gelmiyor. Sen gece birden sonra kızın arayışına geçiyorsun. Peki o kızın sokakta
Ya tabii komşuları falan da şey diyor. Komşular diyor ki hani tamam biz bakıyorduk zaten, yardım ediyorduk aileye ve çocuklarına. E, fakat ama yani aile çok duyarsız diyor. Yani kimseyi de hani birebir hedef göstermek istemiyoruz. Fakat bu çocuklar gece yarısına kadar dışarıda kalırlardı. Biz alır eve götürürdük. Yani al artık çocuğuna bak, bak bu çocuk saat kaç olmuş burada ne iş var diye. Yani e, ve maalesef bu konularda bence devlet yetkilileri, özellikle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu konuyu birazcık değinsin Allah aşkına. Yani uğraşın ya. Yani bir, bir sokak gezin. Hani koltuklarınız sıcak biliyorum, yumuşak, çok rahat, çok tatlı. Yani gönderiyorsunuz işte bir sürü bir müdürlük açmışsınız il il oralarda. Herkes koltuğunu koruma derdinde. Onu da anlıyorum. Koltuklar sıcak geliyor, hoş geliyor, konforlu geliyor. Bırakamıyorsunuz o makam odasını ve makam masalarınızı, koltuklarınızdan bir çıkın. Hani böyle sokakta insanlar var. Hani sen Sosyal Hizmetler Bakanlığı'sın ya. Acaba sosyal durum nasıl? Yani nasıl bir süreç? Türkiye hangi mahallede nasıl bir sosyoloji var? Hangi sokakta ne var? Hani bunlarla ilgili raporlar çıkarın, hazırlayın. Yani çok zor değil. Gerçekten zor değil. Biz gazeteciler sokakta neler görüyoruz? Bir sürü şey görüyoruz ve bunları haberleştiriyoruz. Yani senin e, işte biz, ben buradayım, işte Badin Diyarbakır'da, bazen diğer dostlarımız e, katılıyor. Biz sokakta bir sürü şey bulurken sizin yüzlerce, belki de binlerce çalışanınızın olduğu e, böyle ekipler neden kendi semtlerinin, en azından yaşadığı illerdeki semtleri tek tek gezmiyorlar? Onu da anlamış değilim. Mesela İstanbul'da söyleyeyim, yani İstanbul'da metroya gidersiniz. Metroda dilenen çocuklar var. Metrobüste dilenen çocuklar var. Mesela ben görebiliyorum da devlet bunu göremiyor mu? Yani yedi yirmi dört kamerayla izlenen bir yerde e, nasıl görmezsiniz? İşte bu da tartışılır. Yani burada trajedi karşımıza çıkıyor. Yani biraz daha gerçek sosyal devlet olsak, hani gerçek, hani böyle şey yazıyor ya, işte maddelerde yazıyor bir sosyal devletiz falan. Hani öyle değil de gerçekten sosyal devlet olsak, hani onun için bir çaba sarf etsek gerçekten çok enfes olacaktır. Yani ama gerçekte sosyal devlet değil, yazıda yazıyoruz ama dışarıda da insanlar e, perişan halde. Çıkın böyle bir gezin ya vallahi ekipleriniz yani bir, bir şikayet ediyorsun gelmiyor. Yani geçen gün e, Urfa'dayım, düğünde adam keleş çıkarıyor ya. Ya düğün sokakta yapıyor düğünü. Etraf ev dolu, keleş çıkarıyor. Polisi arıyorsun. Polis geliyor. Bunlar kaçıp keleşi onunla saklıyorlar. Keleşi kaçtılar, bilmem bir yere sakladılar. Polis sadece orada durdu biliyor musun? Arabada durdu. Çıkmadı yani.
Abi cezası olmayınca çıkmaz zaten.
Ya işte
Yani cezası olmayınca çıkmaz zaten.
Evet.
Yani evet, güzel bir konuya değindin. Şu an herkes oturduğu yerden maaş almanın e, derdinde.
Peki.
Yani kimse sokaklara inmiyor. Bu kadar açık ve net. Yani buradan yani sadece oralar değil. Bugün Diyarbakır'ın hangi sokağına çıkarsan çık ya da İstanbul'un hangi sokağına, İzmir'in hangi sokağına, Türkiye'nin neresine çıkarsan çık, ayakkabısız altı yedi yaşında, on yaşındaki çocuklar insanlara yapışarak mendil satma, işte gül satma, dilenme şeyindeler. Sosyal hizmetler bunlarla ilgili bir çalışma yapmıyor. Sadece sosyal hizmetlerin bir çalışması, aile yapılanması ile ilgili bir çalışma olsa belki, aile bilinçlenmesiyle ilgili bir çalışma olsa belki bugün bu durumda olmayacak bu ülke.
Yapmıyor yani şu oradaki
Ama maalesef e, her yayında dile getirdiğim aile bilinçlenmesi, aileler tarafından işlenmediği için, bakanlık tarafından ailelere yönelik işlenmediği için bu durumu yaşıyoruz. İşin gerçeği bu. Yani sadece bugün Şirin bir örnek, Şirin'den önce de örnekler var tabii ki.
Evet.
Yani bugün Şirin'i sadece konuşuyoruz ama yarın başka bir bebeği konuşacağız. Öncesi başka bebekleri, başka çocukları konuşuyoruz. Yani işin...
Ben mesela şunu çok merak ediyorum Badin. İşte Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri. İl müdürü çıktı, e, sokağa hiçbir dilenci çocuğa denk gelmiyor mu gerçekten?
Evet.
Yani sokak yaşamıyor mu yani? <chuckles>
Abi nasıl gelmiyor? Bak Diyarbakır'da Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nün önünde çocuklar dileniyor. Ben buna şahit olmuşum. Bak fotoğraflarıma. Ben bunu fotoğraflar paylaşırım. Bu kadar açık ve net söylüyorum. İl müdürlüğünün önünden bahsediyorum sana. Yani bu
Lütfen fotoğraf olursa vallahi bakın şey de söyleyelim, öyle fotoğraflar il müdürlükleri önünde görürseniz bizim de WhatsApp ihbar hattımıza atın. Vallahi sen de fotoğrafla bundan sonra burada konuşuruz onlara.
yani işin gerçeği bu.
Gerçekten öyle. Ben bazen bakıyorum devlet dairesinin önünde dilenci var. Yani devlet dairesi ne yapıyor? Devlet tam olarak böyle şey mi yapıyor? Ay işte mesaim bitti eve gidiyorum falan. Ya abicim senin görevin bu değil mi ya? İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nün önünde dilenen insanlar var. E, dilencilik suç değil miydi?
Zabıta yakalıyor, götürüyor. Ondan sonra bir saat sonra bırakıyor.
Evet, hasılatlarını alıyorlar.
Malını mülkünü alıyor. Evet, hasılattan.
Sonra bırakıyorlar.
Yok, ciddi söylüyorum. Yani bu Türkiye'de yaşanmış bir şey. O bir dilencinin üstünden seksen beş bin lira para çıkmıştı Türkiye'de.
Ben bir gün sokak röportajı yapmıştım. Ee, sokak röportajında bir kanala yapıyordum. Yani kendi kanalıma yapmamıştım. Bir dosya için yapıyorduk. Bir dosya işte sokakta insanlar ne diyor diye o dosyanın cevabı. Ee, ne oldu biliyor musun? Orada sokak röportajında bir tane dilenci geldi. Tabii dilenci olduğunu bilmiyorduk. Konuştu, sonra ben dileniyorum dedi. Abi dedim niye çalışmıyorsun? Dedi ki kardeş dedi bir ay gidip şurada şu kafede çalışsam, garsonluk yapsam alacağım para on yedi bin lira dedi. Ben dileniyorum dedi. Aylık gelirim yetmiş beş bin.
Tabii canım.
Böyle kaldım. Yani diyor ki ben diyor keriz miyim ya gidip çalışayım falan diyor. Böyle bir de bunu yayında söyledi abi yani.
Sen onu söyledin, benim aklıma rahmetli Neno Yetim geldi. Diyarbakır'da Neno Yetim diye bir teyze vardı. Allah mekanını cennet eylesin. Kadının hesabından iki milyon para çıktı. <laughs> Neno Yetim diye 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 hepimizi dolandırdı o kadın. Ya bunlarla ilgili benim bir çalışmam var. Çalışmamı buradan açıklıyorum. Dilenci sen. Dilencilere bir sendika kurmayı düşünüyorum Mustafa Hocam. Yani başka türlü kurtuluş yok.
Dilen
Sosyal haklarını güvence altına almamız gerekiyor. Yani <laughs> günümüz Türkiye'sinde gerçekten hani şu an artık şey var mesela, bazı çingen gruplar kendini Suriyeli diye ifade ediyorlar artık. Yani onu da meslek haline getirenler var. Bak gerçekten dilenciliği meslek haline getiren insanlar var. Yani onu da yaşıyoruz. Bir de kendi çocuklarını bilerek gönderenler var. Böyle ay bilinçsiz aileler.
Ben o zaman, eee, ben de şöyle bir çağrıda bulunayım. Eee, Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'e dilencilerden vergi alınsın.
Hı hı.
Bak sana çok güzel bir vergi.
Allah ben bugün paylaştım vergide adalet diye. Yani üç yıl önce yaptığımız bir sendika eylemimiz vardı vergide adalet. Buradan da seslenelim. Yani benden aldığım verginin fazlasını dilenciden alman gerekiyor. Sayın Şimşek. Yani çünkü onun geliri benimkinden daha fazla. Biraz ülkede, ülkede neyi bitirmediler ki?
Vallahi doğru.
Ben burada konuşsam ertesi günü kanalı kapatırlar. Beni gözaltına, Mustafa Hoca'yı gözaltına alırlar. <laughs> Beni siyasete çekmeyin. Şimdi tekrardan Şirin Elmas konusuna gelmek istiyorum. Şirin için gerçekten çok üzüldük. Ee, bu, bu kanaldan ilk çıktığı zaman cinsel istismar olduğunu, ailenin de bilinçsiz bir şekilde davrandığını, hatta ailenin e, geç haber vermesi üzerine oluşan bir durumdu. Yani üzülüyoruz Mustafa Hocam, bu konuda siz zaten az önce çok iyi özetlediniz. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bu konuda gerçekten ve gerçekten acilen bir önlem alması gerekiyor. Gerekirse ilkokuldan, ortaokuldan, e, anaokulundan itibaren hatta üniversiteye kadar bilinç dersleri, aile bilinçleri dersliği vermeleri gerekiyor. E, kapı kapı gezmeleri gerekiyor. O kadar ülkede sosyal hizmet uzmanı var, sosyolog var. Bir zahmet çalışsınlar. Oturdukları yerlerden para almasınlar. Sadece sosyal hizmet uzmanının konusu gidip yer tespiti yapmak değildir. Ayrıca ailenin sosyal hakkını da kullanmaktır. Ama işte maalesef ülkemizde şu anki sistemde herkes oturduğu yerden maaş alma peşinde olduğu için bu durumla karşı karşıya geliyoruz.